Evet sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Öklid bağıntılarını inceleyeceğiz. Bakın Öklid bağıntısı için bir slogan demişim arkadaşlar. Slogan neymiş sloganımız? Diyeceğiz ki tepe dik taban dik, tepe dik taban dik değil mi? Evet bakın, yani bizim Öklid yazabilmemiz için dik üçgen olması lazım ve dikten dik inmesi lazım. Slogan tepe dik, tepe dik, taban dik, akla gelir Öklid diyeceğiz. Tepe dik, taban dik, akla gelir Öklid. Tepe dik, taban dik, hızlı söyleyince güzel oluyor. Tepe dik, taban dik, akla gelir Öklid. Tepe dik, taban dik, akla gelir Öklid. Bunu tekrarlayın arkadaşlar. Tepe dik, taban dik, akla gelir Öklid. Şimdi ben ileride soru çözerken mesela diyeceğim ki tepe dik, taban dik. Hemen siz ne diyeceksiniz içinizden? Tabii yüz yüze olmadığımız için akla gelir Öklid diyeceksiniz ve Öklid bağıntılarını kullanacaksınız arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Sevgili arkadaşlar, ne olmuş? Dikten dikinmiş mi? İnmiş. O zaman indiğiniz yüksekliğin karesi arkadaşlar ayırdığı parçaların çarpımına eşittir. Yani burada ne diyeceğiz? H kare, H kare kime eşittir arkadaşlar? P çarpı K'ya eşittir. Bu tamam. Efendim büyük üçgenin dik kenarlardan biri A olsun arkadaşlar. Diyeceğim ki A kare, diyeceğim ki A kare kime eşittir arkadaşlar? P çarpı P artı K'ya eşittir. P çarpı P artı K'ya eşittir. Peki hocam ya sen sol tarafta dik kenara uyguladın. Sağ tarafın kafası kel mi? Değil tabii ki. Buna da B dedik. O zaman burada da B'nin karesi. B'nin karesi kime eşittir arkadaşlar? Burada da K çarpı P artı K eşittir. Yani şöyle K çarpı değil mi? P artı K eşittir. Hmm, şimdi bakın dört, beş, altı aşağıda da ben dördü şuraya alayım. dört burada olsun. beş burada olsun. altı burada olsun. altı tane özellik vereceğim arkadaşlar. Şimdi sevgili arkadaşlar burada ne oldu? Bak bir şey yakaladım. A kare P çarpı P artı K. B kare K çarpı P artı K. Burada P artı K'lar o, e, eşit. O zaman ben şunları sadeleştirsem buradan şunu söyleyebilir miyim? A kare bölü B kare, A kare bölü B kare kime eşitmiş arkadaşlar? P bölü K eşitmiş. Yani şu ikisinin ifadesinden ne yaptık? Taraf tarafa oranladık. P artı K'lar gitti. A kare bölü B kare P bölü K'ymış. Yani A'nın karesi P ile B'nin karesi K ile orantılıymış gösterdik. Burada alan yazabilir miyim? Yazabilirim. Burada alandan arkadaşlar A çarpı B ifadesi H çarpı P artı K ifadesine eşit. Son olarak da kullanırsınız kullanmazsınız arkadaşlar. bir bölü H kare kime eşittir? bir bölü A kare artı bir bölü B kareye eşittir. Ben size tepe dik, taban dik, akla gelir, öklit dediğimde arkadaşlar bu altı tane özelliği adınız gibi bileceksiniz. Adınız gibi bileceksiniz. Bunların hepsini kullanacağız arkadaşlar. Evet. Bakalım isterseniz sorularımıza bakalım. Evet, altı özellik demiştik. altı gösterdik zaten bunları. Sileyim şöyle. Çok basit bir soru. Tepe dik taban dik, tepe dik taban dik, akla gelir öklit dediniz. altının karesi kime eşittir arkadaşlar? X çarpı X çarpı dokuza eşit. otuz altı dokuza böldünüz. X'iniz ne geldi? dört geldi. Yani cevabımız dört olacakmış arkadaşlar. Evet, elli birinci soru. Bakın size elli bir tane soru çözmüşüm. Belki arada bir iki tane file vermişimdir ama elli iki soru az değil arkadaşlar. Yani bir konu için iki daha bayağı çözeceğim. Takip edin. Abone olmayı unutmayın kanala. Tamam mı arkadaşlar? Yorumlarınızı yapın. Beğenilerinizi gösterin arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Devam edelim. Arkadaşlar bakın tepedik tabandik tepedik tabandik akla gelir öklit dediniz. Bakın iki kök on üçün karesi ne yapar? elli iki. Kime eşittir arkadaşlar? X çarpı x artı dokuz. X çarpı x artı dokuz. Bakın ben burada görüyorum. X'in dört olduğunu görüyorum arkadaşlar. Neden? dört çarpı on üç zaten elli iki. Yoksa buradan neyi çözmem lazım? İkinci dereceden bir denklem var. Çarpanlarını ayırmam lazım. X'in dört olduğunu ben gördüm. Siz de görmüş oldunuz. Evet, elli ikinci soru. Bakalım değerli arkadaşlar. <clears throat> Bakalım ne varmış burada. Şimdi sevgili arkadaşlar ne diyor? E noktası A B C üçgeninin çevrel çemberinin merkezi. Allah Allah. Ne anladım? Çevrel çemberinin merkezi üzerindeyse bu nasıl bir üçgendi arkadaşlar? Dik üçgendi. doksanın karşısında hipotenüsün ortasındaydı. Devam ediyorum. D A D E üçgeninin A D E üçgeninin diklik merkezi. Diklik merkezi üçgenin üzerindeyse bu üçgen nasıl bir üçgendi? Dik üçgendi. Öyle değil mi? Bu arada çevrel çemberinin merkezi olduğu için E noktası bu mesafeler birbirine eşit. E doksandan gelmiş birbirine eşitse o zaman bu da eşit. Muhteşem üçlü. Peki burada ne var? Arkadaşlar tepe dik taban dik tepe dik taban dik öklit. Yani ben buraya x dersem burası x artı iki ise burası da x artı iki. Burası da x artı iki. Şu x'i sonra kullanacağım.
Öklit'i kullanalım. on altı. Yani dördün karesi kime eşitmiş? iki çarpı tamam. iki çarpı iki x artı iki. ikiler gitti. sekiz eşittir iki x artı iki. altı eşittir iki x. X'imiz ne geldi? üç. Hangi x? Buraya yazdığım x. Yani burası üçmüş. O zaman burası neymiş? beş. Buradaki x ne oldu o zaman? beş birim olmuş oldu arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım burada neyimiz var? Neyimiz var burada görelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, ne yapmış burada? Bakın bir kenarın orta noktası belli. Hemen ne yapıyorum? Orta taban. Hatırlayın, bir kenarın orta noktası belliyse orta taban yap. Yaptım. Tamamı kaç? on iki. ikiye böl. altı. Burası altı olmalı. bir. Aa, bakın burada ne geldi? Bak ne geldi? Bak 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 bak. Tepe dik taban dik tepe dik taban dik. Akla gelir Öklit. Arkadaşlar burası A ise A kare kime eşittir? bir çarpı beşten A dediğimiz ne olacak? Kök beş. Yani şurası neymiş? Kök beş. Kök beşin karesi beş. birin karesi bir. Toplarsanız ne gelecek arkadaşlar? Kök altı. Burası kök altı ise orta tabanlı. Burası ne olacaktır? iki kök altı olacakmış. Yani cevabımız C seçeneği olacakmış arkadaşlar. Evet, elli dördüncü soru. Bakalım burada neyimiz var? Bana demiş ki H C'ye K dersem B N olacakmış iki K. Şimdi bakın, bir burada tepedik tabandik var. Bir de burada tepedik tabandik var. İkisinde de yapalım kardeşim. Ben buraya A dersem bakın üç kök ikinin karesi yani on sekiz. Kime eşittir arkadaşlar? on sekiz kime eşittir? K çarpı tamamı. Yani K çarpı üç K artı A'ya eşittir. Doğru. Benden nereye istiyor? A B'yi. Mesela burada ne diyelim? X diyelim. Peki ben burada tepedik tabandik ya burada da. X kare, X kare kime eşittir arkadaşlar? iki K çarpı tamamı diyemez miyim? Dedim bile. iki K çarpı yine üç K artı A olacakmış. Peki güzel kardeşim. Ben bunların her ikisini taraf tarafa oranlasam bunlar gitmez mi? Gider. K'lar gitmez mi? Gider. İçler dışlar yaparsam on sekiz çarpı iki yani otuz altı eşittir x kare. Yani x eşittir altı olmaz mı? Olur ki benden zaten ne istiyordu? altıyı istiyordu arkadaşlar. Evet, bakalım. Önce şurayı bir temizleyelim arkadaşlar. Temizleyelim. Burada neyimiz var? Şimdi arkadaşlar tepedik tabandik bir öklit görüyorum. Şuraya A, şuraya A dedim. Başka B C'yi on iki vermiş. O zaman burası on iki eksi A'dır. Önce yukarıda bir Pisagor bağ-, pardon, Öklit bağıntısı yazalım. dördün karesi yani on altı kime eşittir? A çarpı on iki eksi A'ya eşittir. Doğru mu? Evet. Peki buradan direkt A'yı bulabiliyor muyuz?
Direkt A'yı bulabilir miyiz? Bulabiliriz aslında. Yani ikinci dereceden denklemlerden e, bulabiliriz. Ama biraz bizi ne yapar? Yorabilir. Çünkü e, tam on iki verecek şekilde çarpanlarına on altı ayrılmıyor arkadaşlar. Peki şöyle yapsak, burada bir Pisagor bağıntısı yazsak arkadaşlar. X kare dediğim ifade a kare artı on iki eksi on iki eksi a'nın parantez karesi. Hemen düzenleyelim. Bir a kare burada, bir a kare burada. iki a kare çarpımlarının iki katı yani eksi yirmi dört a artı yüz kırk dört. Peki arkadaşlar şimdi şuraya bakın. Burası da on iki a eksi a kare değil mi? Peki bu ifadeyle şu ifade sizce bir şey ifade ediyor mu? Biri diğerinin eksi iki katı arkadaşlar. Yani şu ifade şu ifadenin eksi iki katı. O zaman burası on altı ise eksi iki katı burası ne yapar? Eksi otuz iki artı yüz kırk dört dersiniz arkadaşlar. Bunlar gider. Ne gelir burada? yüz on iki eşittir x kare, x eşittir dört kök yedi olacakmış arkadaşlar. Evet. Evet, yakışıklı bir soru. Bakalım elli altıncı soru arkadaşlar. elli altıncı soru yakışıklı bir soru. Bakalım ne, ne diyor bize? Pardon, şunu bir sileyim. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım. Burası dik, burası dik, burası kırk beşmiş, burası kırk beş. O zaman şurası da kırk beş. O zaman şu parça şu parça ne oldu? Eşit. İkizkenar dik üçgen. Peki bize B C'yi ne vermiş? Yani x artı y'miz neymiş? on iki. Arkadaşlar Öklit yazacak olursam bakın burada şurası da dik ya. Tepe dik taban dik. X çarpı y'nin karekökü. Yani şurası kök x y olmaz mı? Olur. Burası kök x y olmaz mı? Olur. Arkadaşlar bize E D uzunluğunu, şu E D uzunluğu ne vermiş? Z birim vermiş. O zaman bak x kök iki, x kök iki ya, Z dediğim ifade x kök pardon kök x y arkadaşlar, x kök iki değil. Z dediğim ifade kök içerisinde x y çarpı kök iki, yani kök içerisinde iki x y olmaz mı? Oldu. Çok güzel. Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? X kare, y kare, z kare. Kardeşim gel burada bir pisa, şey, bir, her iki tarafın karesini al bakalım. X kare artı y kare artı iki x y kime eşit? yüz kırk dört. Peki ben burada her iki tarafın karesini alsam burada z kare dediğim ifade arkadaşlar iki x y olmaz mı? iki x y. Bakın burası da iki x y. Yani ben bunu yerine ne yazabilirmişim? Z kare. O zaman x kare, y kare, z kare kaçmış? yüz kırk dört. Kardeşim buranın içerisi yüz kırk dört ise kökünü aldığımda ne gelecektir? on iki. Yani cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? A seçeneği olacaktır.
Evet sevgili arkadaşlar, devam edelim. Bakalım ne diyor? A E, A E kime eşit? B E uzunluğuna eşitmiş arkadaşlar. Şunlar birbirine eşit. Bakın ne vermiş? Eşit açılar. Hemen isimlendirin demiştik. A A. Ben şuraya B dersem, buraya B dersem A ile B'nin toplamı ne olacak arkadaşlar? A ile B'nin toplamı doksan olacak. Öyle değil mi? Peki burayı ne vermiş? İkizkenar. O zaman şurası B eksi A olur mu? Olur. Şimdi şuraya dikkat edin. Şuranın tamamı A olma, şey, B artı A olmaz mı? Bakın B eksi A, A'lar gitti. B burada, A burada. O zaman burası neymiş? Dik. Tepe dik taban dik, tepe dik taban dik oldu arkadaşlar. Peki doksandan gelmiş. Bu parçada bu parçaya eşitse bu muhteşem üçlü olmaz mı? Oldu. sekiz, sekiz, sekiz. Buraya ne kaldı? iki. Az önce ne demiştim? Tepe dik, taban dik demiştim arkadaşlar. O zaman ben burada Öklit'le çalışabilirim. Değil mi? Bakın şurası doksandı. X'in karesi, x'in karesi kime eşit arkadaşlar? iki çarpı on altı. iki çarpı on altı. Yani x dediğimiz ifade dört kök iki olacakmış. Evet bakalım burada yine burada yine bir Öklit bağıntısı görünüyor. Kullanmaya çalışalım. Arkadaşlar tepe dik taban dik aklı gelir Öklit. sekiz kere dört otuz iki. otuz ikinin karekökü ne yapar? Burası dört kök iki yapar. dört dört kök iki burası dört kök üç yapar. Benden ne istiyor? D C uzunluğunu istiyor. Arkadaşlar birin karesi artı dört kök üçün pardon dört kök üçün parantez karesinin karekökü. E burası kırk sekiz, bir de burada kırk dokuzun karekökü. Yani ne gelecekmiş? Burası da yedi gelecekmiş arkadaşlar. Evet bakın burada da burada da sevgili arkadaşlar şöyle bir sileyim önce. Burada da ben şuradan A noktasından A noktasından D noktasına bir doğru çizsem sevgili arkadaşlar. Bakın burada ne var? Yek, düse, yek, düse. Üçü bir arada gördünüz mü arkadaşlar? Kenarortay aynı zamanda ikizkenar, aynı zamanda ikizkenar. Kim yok burada? Dik açı yok. Dik açıyı ben dahil ettim. Benden ne istiyor? A B'yi. X dedim. X'in karesi. Öklit yazıyorum. Tepe dik taban dik, tepe dik taban dik. üç çarpı tamam. üç çarpı on iki. Yani x kare otuz altı. X eşit altı olmalıymış arkadaşlar. Evet bakalım burada neyimiz var? Şekildeki su kaydırağı doğrusaldır diyor. Yani şundan bahsediyor arkadaşlar. yirmi beş metreymiş. Su kaydırağına merdivenlerin A ve B noktası arasındaki uzaklık on yedi metre. Su kaydırağının uzunluğu yirmi beş metre. A noktasının havuza olan uzaklığı yirmi sekizdir. B noktasının yerden yüksek. Yani benden neyi istiyor? H'ı. Şimdi bakın arkadaşlar. Evet ben buraya x, buraya yirmi sekiz eksi x yazarak bir Pisagor burada, bir Pisagor burada yaparak bulabilirim. Ancak şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Bakın bizim özel üç, yani Hemen burada işlemle şey yapmayın, uğraşmayın. Yani bir bakın, eğer bildiğiniz özel üçgenlere benziyorsa deneyin arkadaşlar. Burası on yedi. Kim on yedi? sekiz, on beş, on yedi. Böyle bir şey olabilir. Ben buraya mesela sekiz desem, buraya on beş desem. Bakın sekiz, on beş, on yedi. Burayı sağladı mı? Sağladı. Hmm. Peki ben buraya sekiz desem, burası ne olur arkadaşlar? yirmi. on beş, yirmi, yirmi beş üçgenimi sağladı mı? Evet. Demek ki yerden yüksekliği neymiş? on beşmiş. Tekrar söylüyorum. Bildiğiniz özel üçgenin kenarlarından herhangi biri varsa arkadaşlar önce zihninizde bir deneyin. Oluyor mu olmuyor mu? Yani bu zaten sizin iki üç saniyenizi ya alır ya almaz. Oluyorsa devam edin. Diğer tarafı da sağlıyorsa zaten doğru yoldasınız. Bakalım. Ha, bu gayet kolay. üç, dört, beşin sırları arkadaşlar. Kim bu? altı, sekiz, on üçgeni. üç, dört, beşte. Burası neydi? on iki bölü beş. O zaman altı, sekiz, on iki katı. Yani yirmi dört bölü beş. Yani dört tam onda sekiz olacakmış. Gayet basit oldu bu da. Evet, güncel bir soru. Bakın ne diyor arkadaşlar. Diyor ki bize, <clears throat> diyor ki sevgili arkadaşlar, şekilde yerdeki A noktası ile duvardaki C noktasına yaslanmış bir merdiven varmış arkadaşlar. Evet. O C'yi yirmi vermiş. Şimdi demek ki merdivenin boyu kaç metre? yirmi beş metre arkadaşlar. A B'yi dokuz vermiş. Merdivenin alt ucu A noktasından B noktasına getirilirse, yani buradan buraya getirilecekmiş. Üst ucu C noktasından kaç metre aşağı iner? Ya kardeşim, şimdi sen bu merdivenin bir ucunu B noktasına getirdiğinde şöyle aşağı inmeyecek mi? İnecek. Peki merdivenin boyunda bir değişiklik oldu mu? Hayır. Yine yirmi beş. E kardeşim burası kaç? yirmi dört. Kim yirmi dört yirmi beş? Kim yirmi dört yirmi beş? yedi yirmi dört yirmi beş. E burası yediymiş. Tamamı yirmi idi. Kaç birim aşağı inmiş? on üç birim aşağı inmiş. Dikkat. Dikkatli olun. Evet bakalım. Mesela burada da, burada da arkadaşlar. Burada da yine bir Öklid bağıntısını kullanacağız. Bakın ne demiş? B çarpı C çarpı H aşağıdakilerden hangisidir? Ya zaten, zaten arkadaşlar ben şunu söyleyebilir miyim? B çarpı C eşit midir H çarpı P artı K'ya? Evet. Peki ben her iki tarafı H ile çarpsam, H ile çarpsam buradan ne gelir? H çarpı B çarpı C ifadesi. H ile H çarptım. H kare çarpı P artı K ifadesi olmaz mı? E kardeşim burada da H kare dediğim ifade P çarpı K değil midir? Ayırdığı parçaların çarpımına eşit. O zaman P çarpı K çarpı P artı K istenilen ifade. Var mı böyle bir şey? Var. Cevap D seçeneği.
Evet, diyor ki aşağıdaki verilere uygun bir geometrik çizim yapılıyor. Arkadaşlar görelim nasıl bir şey yapılıyormuş. B A C doksan olacak şekilde A B C dik üçgeni çiziniz. Çizelim. Şurada bir A B C dik üçgenimiz olsun arkadaşlar. Şurası doksan. B olsun, A olsun. Burası da C olsun. A B üzerinde A K, K L, L B. Yani şu ve şu. A K, K L, L B uzunlukları eşit olacak şekilde noktayı işaretleyiniz. K L noktaları işaretledim. A P, P N, N C kimin üzerinde? A C üzerinde. A P, P N, burası P, burası N, burası da N C. Yine birbirine eşit olacak şekilde işaretleyiniz. İşaretledim. Onu da işaretledim. Onu da işaretledim. Şu, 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 şu birbirine neymiş? Eşitmiş. B P ve C K. B P ve arkadaşlar C K doğrularını çiziniz demiş. B P'yi çiziyorum. B'den P'ye geldim. C'den de nereye gideceğim arkadaşlar? K'ya gideceğim. Gittik. Bana sonra diyor ki B P uzunluğu, B P uzunluğu altı birim. Yani şurası altı birim. C K uzunluğu da kaç birimmiş? sekiz. E kardeşim bak ben buna A desem A, A, B, B, B. Şimdi A, B, P üçgende üç A'nın karesi yani dokuz A kare artı B kare kime eşittir arkadaşlar? altının karesinden otuz altı. A K C üçgeninde dokuz B kare, dokuz B kare artı A kare kime eşittir arkadaşlar? sekizin karesinden altmış dört. Topladınız on parantezinde A kare artı B kare kime eşit? yüz. O zaman A kare artı B kare kime eşitmiş arkadaşlar? on. Benden ne istiyor? B C'yi. E kardeşim bu dokuz A kare dokuz B kare. dokuz parantezinde A kare artı B karenin karekökü B C'dir zaten. E burası kaçmış? Şunu şöyle yapalım. Burası kaçmış? on çarpı doksan. Ya da dışarı çıkardım. üç kök on birim olacakmış arkadaşlar. Hemen sağdaki soruya da bakalım. Hemen sağdaki soruya da bakalım. Burada ne demiş bana? Diyor ki bir dik üçgende dik kenarların terslerinin kareleri toplamı. Bakın bu Öklit bağıntılarında verdiğim altıncı özellik arkadaşlar. Terslerinin kareleri toplamı kime eşitti? Hipotenüse ait yüksekliğin tersinin karesine. Hipotenüse ait yüksekliğin tersinin karesine. Yani cevabımız D seçeneği olacakmış arkadaşlar. Bakın direkt ifadeyi Ü S S, Üniversite Seçme Sınavı açınımı. Evet, bakalım şu iki soruyu da çözelim arkadaşlar. Şu iki soruyu da çözelim.
Hemen. Şimdi şekil birde eş uzunlukta A B ve C D uzunlukları C noktasından birbirine dik olarak perçinlenmiştir. Perçinlensin. Eşit uzunlukta diyor arkadaşlar. on iki, yedi demek burası ne olacakmış? beş. Yani burası devrilmiş zaten bu buraya. beş, on iki, burası on üç, burası yedi idi arkadaşlar. Diyor ki döndürülerek şekil bir konuma getirdiğinde A noktasının yatay düzleme, A noktasının yatay düzleme uzaklığı kimdir? Şudur. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki burası dik, burası dik. Ben şuna alfa desem, şuna beta desem, alfa doksan, şurası da beta olmaz mı? Olur. Kimi bulacağım? X'i bulacağım. Şimdi şu üçgende başlıyorum. doksanın karşısında ne var? on iki. doksanın karşısında burada ne var? on üç. Eşittir arkadaşlar. Alfanın karşısını bulacaktım. Alfanın karşısında ne var? X. Bölü alfanın karşısında ne var? on iki. Yani X buradan ne gelecek? yüz kırk dört bölü on üç benden istenilen ifade. Geldik. Kumru Sokak Lise Caddesi diyor arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacakmışız? Evet. Diyor ki A noktasında bulunan araç ok yönünde ilerleyerek C noktasına varıyor. A noktasından ok yönünde C noktasına varıyor. A E burası neymiş arkadaşlar? elli. E D burası yüz. Arkadaşlar D C burası da yüz yirmi. E arkadaşlar bakın burada benzerlik de var biraz. Benzerlik de kullanacağız. elli ben buna beş K dersem burası on iki K olmaz mı? Olur. beş K'ya on üç K. Şey, on iki K. O zaman yüz dediğimiz on üç K olmaz mı arkadaşlar? Niye böyle bir şey yazdım? Onu da izah edeyim. A bölü A, A bölü elli kime eşittir arkadaşlar? B bölü yüz yirmi eşittir. Yani şunun şuna oranı, şunun şuna oranı eşittir. Dolayısıyla A'ya şimdi sıfırlar giderse beş K dersem B'ye de ne diyeceğim? on iki K. Buradan zaten burası da on üç K geliyor. O zaman on üç K kime eşit? yüze. K dediğimiz ifade ne oldu arkadaşlar? yüz bölü on üç oldu. yüz bölü on üç oldu. Demek ki burası neymiş o zaman arkadaşlar? beş yüz bölü. Onu farklı bir renkle yazalım. O zaman burası ne oldu? beş yüz bölü on üç. Burası, şurası işte efendim bin iki yüz bölü on üç gibi bir ifade oldu. Şimdi olduğuna göre diyor ki paralel olduğuna göre bu araç Lise Caddesi üzerinden C noktasına, yani şu mesafeyi istiyor benden arkadaşlar. Şu mesafeyi, A ile C arasındaki mesafeyi. Şimdi burada ne yapacağız? Pisagor kullanacağız. Belki biraz ifadeler cins gelmiş olabilir. Önemli değil arkadaşlar. Bakın burası, burası on çarpı ellidir. on üç çarpı elli, on çarpı elli. Burası ne yapar arkadaşlar? Yani on üç tane buradan gelecek. on tane de buradan gelecek. yirmi üç çarpı elli bölü on üç.
Bakın burası e, yüz yirminin kaç katı? on katı. on tane yüz yirmi. Şunu şunu çarptığımda on iki tane buradan gelecek arkadaşlar. Şey, on üç tane buradan gelecek. yirmi üç çarpı yüz yirmi bölü on üç gelecek. Şimdi bakın yirmi üç bölü on üç, yirmi üç bölü on üç. O B E B tekniği elli, yüz yirmi yani beş on iki, burası nedir? on üç. O zaman burası yüz otuz çarpı çarpı yirmi üç bölü on üç olması lazım arkadaşlar. Şunlar gitti. Ne kalacak? on, on çarpı yirmi üç. Buradan ne gelecek? iki yüz otuz. Burası neymiş arkadaşlar? iki yüz otuz. Ha, bana ne diyor? C noktasına gitseydi en az kaç, ne kadar daha az yol giderdi? E kardeşim elli burasıydı. yüz elli. Burası ne yapar? iki yüz yetmiş. Biz burayı ne bulduk? iki yüz otuz. Çıkaralım. kırk metre daha az yol gidecekmiş. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Hepinize kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, destek vermeyi, beğeni yapmayı unutmayalım. Hepinize kolay gelsin. Başarılar diliyorum.